Of, hay hak! Perde kurduk, ışık yaktık, gösteririz gölge hayal. Bu perde gerçeğin aynasıdır, sanılmaya martaval. Yar bana bir eğlence medet. Of, hay hak! Elektrik yanmadan aydınlanmaz perdemiz, seyredeni güldürür, eğlendirir perdemiz. Sakın boşa demeyin, söylemen sözü dinle, dinleyene anlatır her güzeli perdemiz. Aman bana bir eğlence medet, yar bana bir eğlence medet.
Yahu Hacı Cavcav, yine niye geldin evimin önüne bağırıp duruyorsun? Allah Allah. Karnın mı aç? Ne oldu?
Karagöz'üm gel aşağıda bir iki kelam edelim.
Anlamadım hoppalacım hoppalacım. Üsküdar'a niye gideceğiz ya?
Ne Üsküdar'ı?
Diyorsun ya işte gel aşağıda Üsküdar'a gidelim diye.
Canım Üsküdar değil, bir iki kelam edelim dedim.
Ha anladım. İyi tamam hadi bakalım. Önce iki kelam, sonra üç kelam, sonra bir kalem, sonra pirzola, sonra büftek, sonra efendime söyleyeyim yemek. <laughs>
Yahu Karagöz'üm bak senin sözlerin hep karışık. Olmuyor ama böyle, ayıp oluyor. Kimse seni kale almıyor.
Anlamadım. Nereye almaz kimse beni?
Yani kimse diyorum seni umursamıyor. Bak insanları hep aldatıyorsun, kandırıyorsun, konuşurken ciddiye almıyorsun. Sonra senin itibarın da zedeleniyor.
Anladım. Olur ben yerim. Yani zeytinyağlı enginarı da yerim. Efendime söyleyeyim zeytinyağsız enginarı da yerim. Yeter ki yemek olsun.
Ne enginarı canım? Enginar nereden çıktı?
Diyorsun ya işte yani efendime söyleyeyim enginarı almazlar, vermezler. Enginar, enginar. Deminden beri onu söyleyip duruyorsun ya.
Canım enginar değil. Seni diyorum itibara almazlar. Bak Karagöz'üm şimdi sen konuşurken efendime söyleyeyim söylediğin cümleler, kelimeler senin kişiliğini ortaya koyar. O yüzden insanlar seni sözlerinle tanırlar, konuşmalarınla kabul ederler. İnsanları kale almazsan, şakacıktan da olsa yalan söylersen, onları kandırırsan, ondan sonra insanlar sana niye itibar etsinler, niye seni kale alsınlar, dinlesinler?
Doğru. Yani konuştuğum zaman karşıdaki adam beni dinlemez değil mi?
Tabii canım, elbette dinlemez. Allah Allah. Sonra hiç unutma. Yani bak ben deminden beri aynı şeyi söylüyorum. Hala sen efendime söyleyeyim kelimeleri, cümleleri yanlış söylüyorsun. Yani bunca yıllık dostumsun. Adam olmadan gitti. Haşa huzurdan şu dünyaya boş gelmişsin, boş gideceksin ya.
Ona ya Rabbi şükür ben bu dünyaya hoş gelmişim, hoş gideceğim. Ya sen ne gelmişsin ne gideceksin? He? Ona bir bak bakalım.
Karagöz'üm, hayatının yani bir dakikasından bile olsa her anından sorumlusun. İnsan, efendime söyleyeyim, beraber yaşadığı insanlarla birlikte hayatın güzelliklerini yaşamak zorunda. Kimseye yük olmadan, kimseyi sıkıntıya sokmadan yaşayacaksın. Tüm hayatın boyunca insanlara nasıl yararlı olurum diye düşüneceksin.
Ben düşünüyorum.
Neyi düşünüyorsun?
İnsanlara nasıl kararlı olurum diye düşünüyorum.
Yahu kararlı demiyorum, yararlı, yararlı. Bak hala aynı şeyi yapıyorsun. Bir türlü anlayabilmiş değilim seni.
Ben de seni bir türlü anlayabilmiş değilim. Sen ne diyorsun yahu?
Karagöz'üm, konuşmalarınla, tavrınla, tarzınla insanları kandırma diyorum. İnsanları aldatma. İnsanlara her zaman doğruyu söyle. Çünkü yalancının mumu yatsıya kadar yanar.
Niye? Yatsıdan sonra söndürüyorlar mıymış mumu?
Ya öyle değil. Allah Allah, söz temsili.
Ha, anladım.
Ne anladın?
Kandırıkçı olmayacağız, mızıkçı olmayacağız, güzel konuşacağız, güzel dinleyeceğiz.
Aferin Karagöz'üm. Bak bunları bir kere yapmaya başladığın zaman arkası sürekli gelir.
Sahi Hacı Cavcav yahu, biz ne kadar boş yaşıyormuşuz değil mi? Dur sen ben gideyim de biraz uyuyayım. Uyurken de bu söylediklerini düşüneyim. Hadi bana eyvallah. Sallan bullan koca oğlan sallan.
Ya dur Karagöz'üm, daha bitmedi sözüm. Allah Allah, gene gitti. Görüyorsunuz değil mi çocuklar? Aman ha çocuklar, siz siz olun, Karagöz amcanız gibi dikkatsiz olmayın. Bakın söylediğim birkaç sözden dolayı hemen kaçtı. Dinlemedi sözü. Siz büyüklerinizin sözünü dinleyin. Hayatı boşa yaşamayın. Çünkü hayat çok kısa. Evet, önünüzde uzun ömür var. İnşallah hayırlı bir ömür olur bu. Ama ne kadar uzun olursa olsun bir gün sonu gelecek. Sonu gelecek olan bir şeyi de en güzel şekilde değerlendirmeliyiz değil mi? Hadi bakalım, ben de gidiyorum. Ne yapalım, Karagöz amcanız çekildiğine göre ben de çekileyim. Yıktın perdeyi, eyledin viran, varayım sahibine haber vereyim hemen. Of, hay hak! Perde kurduk, ışık yaktık, gösteririz gölge hayal. Bu perde gerçeğin aynasıdır, sanılmaya martaval. Yar bana bir eğlence medet.